Ufaktan. Ya okulda olurlar lan bu arada. Daha bir saat. Okulda olurlar. Olsun. Olmayanlarla konuşuruz. Ulan okul, ulan okul. Hayatımdan çıktın gene rahat vermiyor ne? Ne? Şöyle koy. Kapat. Az siktir, raporlar vardı ya. Dur abi. O zaman aç dursun bunlar burada. Gelir sayfası. <laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Dur. Geliyorum. <clears throat>
Şarkılarımızı hayal
Bardak bardak neyin yok değil mi?
Birçok da
Bu ne ya?
Polat'ın yanında kriz geçirmesi ve henüz elli iki yaşında olması.
Böyle bir şey yok. Vallahi böyle bir şey yok ya. Bu ne sıkıcı bir hayat. Bu çaya bak.
Ve başlasın
Ya
Şarkıcı yönetmen Metin Polat'ın hayatını kaybettiği gün evde serum uygulaması yaptırdığı iddiası bir arkadaşının filmde bir arkadaşının açıklaması üzerine gündeme geldi ve evde bir takım adeta mucizevi bir film pazarlama
At gibi boş duruyor. Yok değil mi kimse? Tamam. Bir, bir, bir avuç kişi vardı. Ona da okulda zaten Allah bilir. Hani kim niye gelsin ki zaten? Ben şunları dizeyim, ne yapayım? <laughs> Çok saçma hissediyorum kendimi. Lan uğraştım şeye bak ya. Bu ne abi? Lan kuaförler de iyi kazanıyor bence. Ha? Şunu koy abi köşeye. Kaç gün var abi? <laughs> Biri geldi gitti. <laughs> Hayatını kurtardı. Bir. İki. İşte Çin Seddi gibi. Şöyle işte şuna bak ya. Bir. İki. Üç. Ne var başka? Dört. Bir. Sallanma. Beş. Altı. Yedi. On da on T L sadece olsun. Sekiz. Dokuz. On. Sağ ol canımın içi. El alem okulda galiba, hiç gelen giden yok. Tek tük geliyor birileri. Bir şey yaptım da yok ki zaten, öylesine açtım ya. Dünyayı kurtarmayacağız tabii yani.
Tamam. Allah'ım ya Rabbim, bu ne? Nasıl bir rezilliktir? Şuna bak ya. Ay. Zaten akın akın gelmeye başlar biraz, birazdan birileri. Orada yayın kapanır zaten. Öylesine açtım ya. Anlamı yok yani. Çok saçma bir şey bu. Oğlum başı nerede lan bunun? Tövbe ko- Ne oldu lan ha? Komple yuvarlak sandım, şaşırdım ya. yirmi yıl çalışmanın sonu ha. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir. Hayır. Dağınık niye getiriyorsunuz ki anlamadım ya. Düzene sokun bak, ondan biz yapalım ya. İşimiz başımızdan aşkın zaten ya. Ay. Kes şunu. Hazır makas almışken kendimi de keseyim, bitsin şu mevzu ya harbi diyorum ha. Bu ne lan? Dursun bundan ne oğlum. E ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsunuz? Gelen giden duranlar şu anda yayında. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Sıkıcı büyük ihtimal. Genelde öyle oluyor. Tam hal hazır sordum, biri eksildi ya. <laughs> Konuşmam lazımmış birinin gitmesi için. <laughs> Allah'ım ya. Altı. Geç. Ne oldu lan? Bildirim geldi. Evet, bomboş. Aynen. Teknik olarak ben de boş takılıyorum aslında. Bir şey yaptım yok ki burada. Evde boş oturuyorken daha doluydum yani şu anki halimde. El alemin gene kıçını kurtarmaya geldik buraya sabah sabah işte. Belge şeylere gir, faturaları gir, raporları gir. Çok tuhaf bir iş ya. Vallahi çok tuhaf bir iş. Bu bildirim ne onu hiç anlamadım, dur. Neyin bildirimi? O ne lan? Ha, arama şeyi. Tamam, engel, engellenen arama. Vallahi eski ayarlı zamanlarını çok özlüyorum ya. Aslında eski zamanları çok özlüyorum ayarlısından ziyade. Bir özgürlük vardı. Sevdiğim şeylere vakit ayırabileceğim koca bir on sekiz saat falan vardı. Koca bir gün yani ortalama. Yani ne oldu lan bir anda böyle değiştim. Bambaşka bir insan oldum ya. Vallahi iş iş sektörü çok acımasız ya. Hiç hayat falan dinle. Ha, kapı çaldı. Dur geliyorum abi bir saniye.